Karşılaştırıcı deneyimiz için üç tane entegre kullandık. Bunlardan en tepesine X O R kapısı, ikincisi NOT kapısı, üçüncüsü de AND kapısını taktık. Bunların V C C ve ground bağlantılarını sağladık. Sonraki adımımız X O R kapımızın A ve B girişlerini bağlamak oldu. Bunları da sıfıra yerleştirdim. Bundan sonra da e, X O R'un üçüncü bacağını yani çıkışını e, NOT kapısının birinci bacağını kırmızı kabloyla bağladım. NOT kapısının da ikinci bacağını bir direnç takarak onun da ucuna led takarak X O R çıkışı elde etmiş olduk. Ledimizi de direncimizin ucuna taktık. Sıradaki adımımız A büyüktür B'yi elde edebilmek için X O R kapısının birinci bacağındaki yani A, A girişinden yine bir sarı kablo bağlayıp e, AND kapısının birinci bacağına taktım. Şimdi de B'yi elde etmek için de X O R kapısında B'yi siyah kablonun yanına yani ikinci bacağına, X O R'un ikinci bacağından bir siyah kabloyla NOT kapısının üçüncü bacağına bağladım. Şimdi ikinci kapımız olan NOT kapımızın üçüncü bacağına bir kırmızı kablo bağlayıp bunu da e, AND kapımızın ikinci bacağına taktık. AND kapımızın da üçüncü bacağına bir direnç, bir led takıp da onun ucuna mavi ledimizi takarak A büyüktür B ifadesini elde etmiş olduk. Evet, sıradaki işlemimiz A'nın değilini almak için X O R kapısının birinci bacağındaki boşlardan, birinci bacağındaki boş yerlerden bir turuncu kablo, kabloyla e, NOT kapısının dördüncü, baca, dördüncü bacağına değil beşinci bacağına taktık. E, NOT kapısının beşinci bacağından da e, mavi kabloyu çekip AND kapısının dördüncü bacağına taktık. Evet. E, AND kapısının beşinci bacağından da yine bir mavi kabloyla X O R kapısının ikinci bacağındaki e, B girişine yani ikinci bacağındaki boş yerlere taktık. AND kapımızın e, altıncı bacağını da bir direnç bir ledle e, çıkışımızı verdik. E, devremizi tamamladık. E, sarı ışığımız A eşittir B. Mavi ışığımız A büyüktür B. Kırmızı ışığımız da A küçüktür B e, işlemini gerçekleştirir. Şimdi devremize güç verip bakalım. E, evet, A ve B girişlerimiz şu anda sıfırdayken A eşittir B e, sinyalimiz yandı. Bunlardan mesela A'yı bir yaptığımızda e, A büyüktür B ışığımız yandı. Bunun sönmesi gerekirdi. Şimdi B'yi de bir yaptığımız zaman yine A eşittir B e, ışığımız, yani sarı ışığımız yandı. Şimdi de eğer A'yı küçük yapacak olursak A küçüktür B ışığı da yandı ama A eşittir B ışığımız hiç sönmüyor. Burada bir hata var. Ama bu şekilde devremizi tamamlamış olduk.